Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Evvelce, avlusunda ve etrafında, pek çok arslan heykeli bulunduğu için, halk arasında Arslanhane Camii olarak bilinir. Ahî Şerafeddin Mahallesi, Atpazarı yokuşu üzerindedir. Ahşap minberindeki birinci kitâbede, Selçuklu Sultanı Mesud bin Keykavus, ikinci. Mesud, zamanında Ahi kardeşler tarafından Hicri altı yüz seksen dokuz, miladi bin iki yüz doksan yılında yaptırıldığı belirtilmekte ise de, caminin esasen daha eski olduğu ileri sürülmektedir. Cümle kapısı yanındaki diğer bir kitâbede, baani olarak bazı araştırıcıların Şerafeddin şeklinde okuduğu Seyfeddin ismi bulunmaktadır. Bunun Emîr Seyfeddin Çaşnigîr olması mümkün görüldüğünden, binanın yapım tarihi on üçüncü yüzyıl başlarına kadar geri götürülebilmektedir. Araştırıcıların çoğu, aynı asrın sonlarına doğru, harap duruma düşen caminin, ahilerden Hüsameddin ve Hasan isimli iki kardeş tarafından tamir ettirildiğini ve mihrabın da bu sırada yaptırıldığını kabul etmektedir. Bu iki kardeş, caminin yakınında türbesi bulunan Ahi Şerafeddin'in babası ile amcasıdır. Cami, bir dikdörtgen biçiminde olup, kıble duvarına dikey dört ahşap direk dizisi ile beş sahna ayrılmıştır. Orta sahın, yanlara göre daha geniş olduğu gibi tavanı da daha yüksekçedir.
Caminin esas girişi olması gereken kesme taştan yapılmış ve bir taç kapı hüviyetini taşıyan kuzey kapısı, ahşap kadınlar mahfiline çıkar. Doğu ve batı duvarları üzerinde bulunan iki kapı ise cami haremine açılmaktadır. Caminin yapımında, moloz taşlarla, arasında Roma ve Bizans devirlerine ait pek çok işlenmiş devşirme parça da kullanılmıştır. Direk başlıklarının devşirme taş malzeme olmasına rağmen, tavan çok itinalı bir işçilikle işlenerek, ahşap konsol ve kirişlerle düz olarak yapılmış ve üzeri kiremitle örtülmüştür. Anadolu'daki Selçuklu mihraplarının en güzellerinden olan mihrabın, stalaktitli bir nişi olup, yüzü mozaik çinilerle kaplanmış, süslemesinde alçı da kullanılmıştır. Caminin ceviz ağacından yapılmış minberi de, aynı derecede değerli ve muhteşem bir güzelliktedir. Üzerindeki diğer kitabeden öğrenildiğine göre, Hicri altı yüz seksen dokuz, miladi bin iki yüz doksan yılında Mehmed bin Ebu Bekir adında bir neccar, yani marangoz tarafından yapılmıştır. Minberin kapısı, tacı, iki yan aynalıkları ve korkulukları zarif oymalarla bezenmiştir. Minaresi, sekiz köşeli bir pabuç kısmı üzerinde yükselen kalın yuvarlak gövdeli olup, yer yer gök mavisi lacivert çinilerle süslenmiştir. Caminin dışında bir hazire ile Ahî Şerafeddin Türbesi bulunmaktadır. Ancak günümüzde bu türbe çok bakımsız ve kapalıdır. Ayrıca türbe içerisindeki Ahi Şerafeddin'e ait, sanatsal açıdan çok kıymetli ve bir benzeri bulunmayan ahşap işlemeli sanduka, türbeden alınarak Etnografya Müzesi'nde sergilenmektedir. Bu cami sadece Ankara'nın değil, bütün Anadolu'nun asli karakterini ve kıymetli unsurlarını günümüze kadar koruyabilmiş en değerli Türk eserlerinden biridir.
Kesikbaş Türbesi. Aslanhane Camii'nin biraz ilerisinde ve Atpazarı yokuşu üzerinde yer almaktadır. Aslanhane Camii ve türbesine çok yakın olan türbe, küçük kare bir platform üzerindedir. Dört sütunlu, üzeri kubbeli açık türbelerdendir. Dört köşede yer alan mermer sütunlar üzerinde, köşeleri pahlanmış sütun başlıkları ve bu başlıklara bakan sivri tuğla kemerleri bulunmaktadır. Dört kenarındaki kemerler üzerinde, pandantifli bir kubbe yer alır. Dış kenarlarda kemerler üzeri kirpi saçaklıdır. Hem pandantifler hem de kubbe, son yapılan tamirat sırasında beyaz badanalı bir sıva tabakası ile kaplanmıştır. Türbenin ortasında beton sıvalı bir lahit bulunmaktadır. Kemerler başlıkların üzerinde gergi ağaçları ile birbirine bağlanmaktadır. Kesikbaş Türbesi'nde hangi zat yatıyor? Ulus At Pazarı yokuşunda bulunan ve tarihi on dördüncü yüzyıla kadar dayanan Kesikbaş Türbesi'nde hangi ulu zatın yattığı bilinmiyor. Türbenin, Felekeddin, Hacı Arap veya Zeynel Abidin'e ait olduğu rivayetler arasında. Hangisinin doğru olduğu ise tam olarak bilinmiyor. Kime ait olduğu bilinmeyen mezarın altında, günümüzde içerisine girilmeyen tonozlu mezar odası bulunuyor. Yakınındaki Ahi Şerafeddin Camii, Ahi Şerafeddin Türbesi, Ankara Kalesi ve tarihi Ankara evlerinin bulunduğu, turistik bir alan içerisindeki bu türbe avlusu, maalesef otopark olarak kullanılmaktadır. Buraları ziyarete gelen turist ve ziyaretçiler, otopark ve araç kalabalığından başka bir şey görememekteler. Kesikbaş adı nereden geliyor? Osmanlı döneminde de türbe olarak kabul edilen ve koruma altına alınan türbeye, Kesikbaş denilmesinin ise, kökeni Anadolu mitleri arasında önemli bir yer tutan kavrama dayanıyor. Kesikbaş olarak bilinen yatırlar, Allah rızası için cihat edip, şehit düşen ve buna rağmen gövdesinden ayrılmış başı ile savaşabilen, ulu zatlar olarak kabul ediliyor. Anadolu'da birçok ilde, Kesikbaş adı altında ulu zat türbeleri bulunuyor.